Late long yapıyordu.
Başka yok, başka yok, başka yok.
İki tane daha long arkası.
Hiç gösterme, beni bilmiyorlar. Beni bilmiyorlar. Gör.
C4.
Açtım.
Ananı sikeyim.
Helal.
Bir canı var. Bir can adam kanka.
Top mid'den geldim. Sen de hala.
Sana döndü.
Dönemem bana.
Helal.
Aa dur takıldım. B gel sen boş.
Bilerek takıldın ama.
Diğerini atmadım. Mid'e indim ben.
Tamam, saldım sana burayı ya. Smoke'unu attım, döndüm.
Mid çıktılar bu arada.
Mid'e indim ben. Geldim Zügen'de. Short girebilir.
Bir B var. Geri gitti, denemiyor.
Lan Nave?
Efendim.
Sen misin Allah'ın cezası? Ben de diyorum bu ses tanıdık geliyor.
B'deki buydu. Lower inmiş.
Mid atladı ha. Ben bir can. Short çıktı.
Xbox çıktı. Short.
Short 2-3 ya.
Short geldi iki tane, iki tane, iki tane.
Bir daha, bir daha, bir daha. 2 2 2
2 2.
Ben bir canım.
2 2 2.
Turuncu.
Hala 2. Biri low, biri 10 can. 10 can diğeri. Nasıl lan?
Mavi yakın abi.
B yok. B'yi bırak. B'yi bırak.
Çıktı çıktı adam çıktı.
Long 2.
B'yi bırak.
3 long. 3 long.
Eser, Eser dön geri.
Ya dönmeyeceğim.
Pite koştu biri.
Dönemem.
Dönmeyeceğim mi?
Dönemem dönemem.
3 longsa biri top mid bekliyor.
Flash'ım var.
Yok yok yok.
Sızdı, sızdın sızdın bence şu an.
Bekliyorlar.
Beni gördü, shoulder attım.
Beklemiyorlar, beklemiyor. Ay elinde bomba var.
Kaç var orada? Kaç var orada?
2. En az 2.
2 2 minimum 2.
City smoke tutuyordu en son.
Bu ne yapıyor burada?
Lastik lan.
2 long değil mi? Geliyorum.
Galiba.
Çık buraya. Helal oğlum.
Bu da orada. Corner'da.
Belki 2 satmış olabilir.
Ses.
Ay.
Oh.
<laughs>
Boost yapmayın, söverim. Lower yok.
Çok iyi.
Bir tane daha var.
Tünel bekliyorum.
Aldım, tünel yok, B yok.
Üstüne geldi Vino. Kal sağda, kal sağda, baitleyeceğim sana.
Tamam.
Gideceğim buradan, açacağım.
Açıl açıl.
Bekliyorum kanka.
Tamam. Evet. Bir tane Xbox, bir tane short.
Helal.
Nice.
Güzel.
Last
Late pick attı.
Attım bir.
late piklemiş.
Attım 2.
Döndüm işte ya. Sen sıkı ya.
Ben short'a gidiyorum.
B tünel var.
Var mı be?
B var, B var. Giriyor şu an. Ele al bıç. NT.
Nasıl?
Atsaydın ya.
Bütün smoke'ları.
Gördüm solda.
Bakıyor.
Ya siktir git ya.
At git, at git, at git.
Çıktı galiba.
B koşmadı.
Ben yapamamışım.
Smoke attım. Maviye bir HG attım ya.
To çıkacak adamlar.
B bir tane.
Mid to be. Sana koşuyor mid.
2 B.
Mid'den koşuyor.
5.
Sevlesene ya. Sevle sevle ne var.
Hiç duymuyorum biliyor musun mid'i?
Oğlum şu midden geçerken nasıl öyle biliyorsunuz lan? Alttan geçin.
Smoke başlayın abi, smoke.
Aynı anda geçtik, beni vurdu diğer arkadaş yerine.
Tamam, smoke başlayın artık. Başka çare yok. Ege belli atacak herhalde. Ne gördün?
Benim sesi iyi mi? Sekiyor mu şu an? Timing'e bak.
Tutuyorum istersiniz.
Ya ben öldüm ya. Oğlum şaka mı lan bu?
Kaçıyorum kaçıyorum.
30 can biri.
Gel atayım sayda. CT flash atarım istersen.
Short geldi hızlı lan. Hızlı short vursun.
Tübi çıktı bir saniye.
Vur lan ona.
Short çık, short, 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 short.
İki short.
Long aldım. Long aldım.
Al lan.
Altına enfor verdim.
Hı, Ahmet dikkat et şeye. Mid çıkamaz da.
Long gitmiş AP.
Mid çıkış smoke'ları geldi short'tan.
Yakın kaldım sana.
Ne?
Fake bu galiba.
Bence de. Yürüdü biri. Short'tan.
Fake gibi lan.
Bir daha B girdi. 2-2. 2 tane B koştu şu an. Diğer lower'daydı.
Geliyor, duydum.
NT.
Ya.
Long'a da flash gelmişti.
Lower dikkat edin beyler, smoke'tan sonra bakmıyorum.
Lower bir tane.
Long ikinci flash. Karı yaktılar. AP'de çıktı longa. En az 2 long.
Nereye gitti bu ama?
Flash'ım var ya.
Mid çıktı galiba o.
Mid çık. Ege ne yapıyorsun sen?
Şu an site geçer.
Long oynayacaklar.
Smoke.
Grenade'im var ha, site atacağım.
Side'a geçmemişler. HG atıyor.
Geçmedi yok. Flash'ım var, expo istiyorsan.
Söylesenize geçince.
Geçti şu an.
Geçti. Flash atayım mı?
Atsana ya.
Bekle, sol üstüne attım. Sol üstün.
At.
Long bir tane.
Boom.
Buzda biri.
Bir tane Goose, bir tane long. Evet, side. NT. NT.
Aa, çok yedi, çok yedi.
Belki B'ye yakacak.
Bir daha var kardeş. Bir tane daha var.
B kalabilirim ben.
Al.
Nice. Tünel açtı. Tünel yok.
Sonuncu kill almış. Nerede vurdu? Long'ta mı?
Da vurdu ha.
Long long beni long'da vurdu.
Ben burada kaldım lan.
Bir tane long.
Var gördüm yanlış görmediysem.
Long pit'e geçti.
Göstermiyor karı şu an.
Bir tanesi pit. Pit var hala. Öldü pit.
Bir CT.
City var.
Bir atlayasım var beyler, atlayalım mı?
Atla gel gel gel.
Gel bir. Evet.
Burada pozisyona bak. Allah ya.
Burada last.
Short gelir.
Deneyecek.
Short gelebilir.
Zıplayamadı. Mid'e düştü.
Short'ta.
Size geliyor, koş.
Long'a HG atacaklar. Long'a çıkmayın.
Aha, dinleyelim.
Mid push.
Mid.
Bir daha, bir daha, bir daha. Diğeri
AK var yerde.
Aldım aldım.
Xbox'ta smoke içi olur, dikkat. O Xbox'ın arka tarafıdır biliyorum da.
Ne yapıyorsun manyak? <laughs>
Ben neredeyim ben?
Adam orada, Xbox'ta adam.
Aşağı ben nerede?
<laughs> Aşağı düşmüşüm ama ben. Basarken duymadım da.
<laughs>
Adam
Oo, nereden vurdu?
Mid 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 vurdu, mid mid.
late çıkıyor. Demiyor ki ama.
Xbox Mo biraz dandik ya.
Koş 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 koş. Koş. Pardon.
Rampa geçiyor.
Site da var oğlum, bunlar ne yapmış ama.
O anlamış, insta anladı çünkü.
Nasıl yalandı?
Side'a girerken flash isteyin benden. Side'a güzel bir flash atacağım.
Short boost.
Bekle, bekle, bekle.
Koş.
Yaklaş. Smoke var mı?
Molly var, molly var.
Tamam, smoke. Molly'den sonra flash atacağım, gireceksiniz.
Bekle, smoke atıyorum.
Yaklaş.
Tamam.
Hazır.
Yaklaş şu an. Attım flash.
Hazır.
Öyle.
Rampadayım.
Rampa adam %100.
Rampa büyük ihtimal. Rampa long'da flash attı.
Ya kanka beni vuruyor, helal.
Öldü, long var. Long eksi 50.
Nice.
Öldü, nice.
B'deki oyuncu mu kaldı? Short. 10 can.
Bir can bir can HS attım.
HS7 short.
Hocam.
CT lan. Yok tamam, yanlış.
Yok lan short.
Pardon. Yanlış duydum.
Bir AP.
Sen sıkınca pikleyeceğim.
Smoke'ları atıp oynayın şu an.
Şu an smoke'umuz yok ki.
Yok ki hiçbir şeyimiz.
Deniyorum abi o zaman ya, yapacak bir şey yok. AWP uzak.
Bir de kapı sana util at.
Biri kapı, bir tanesi de uzak. AWP.
30 saniye.
Koş abi short artık, koş. Koş, yapacak bir şey yok.
Long düştü.
Tamam. Gel A'ya gel.
Tek A, tek A, tek A.
A'ya gel. A'ya gel.
Long bir daha düştü abi boş.
A boş.
A boş gel.
Geç kanka.
CT biri.
Short'ta biri short geliyor.
CT sağ AWP.
Tamam. Bir tek oradan.
Diğeri de short geliyor.
CT'ye bakıyorum ben. Short'u alın.
City'yi aldım ben.
Long gelir ha.
Long yok.
Long'u alsana. Turuncu.
AWP denesek ya.
Save'leyebilirler, paraları yok.
Bence de.
Bizim de paramız yok, ölmeyin.
Short dener ha. Short dikkat et bak.
Ben side'dayım.
Tamam.
Solamadı.
Love ya. Love adam.
Yakmadı. Short boost galiba. Yakmadı. Tek flash attı, pick attırdı. Late çıkabilirim ya. Sana util'lerimi de çıkartır mısın beni?
Tamam. Çok iyi.
Nice.
Nice. Bir tane B geçti.
B boş, B boş, B boş.
Flash atar mısın?
B geçti bir tane.
B.
Attım flashlarını.
Döndüm, döndüm, döndüm. Hiç denemiyorum.
Onun gibi canım var. Ya sikeceğim.
Aldı B'yi artık. Long'a yaklaş. Late long atayım istersen.
Short.
Ay.
İste benden late long.
Atsana.
Attım şu an.
Bitiyor.
Deep CT atacağım.
Tamam.
Deep CT attım, arabayı yakıyorum.
Araba gördüm.
Site'da AP var abi. Site'da AP var.
Shoulder'a diyeyim, uzaktan pick istiyorsun.
Yanmadı araba.
Mid kanka adam.
Bekle, vurmayı deneyeceğim.
Shift yürüyorum.
Mid AWP.
Tamam.
Bir
Side öldü.
tane mid AWP'ydi. Bakıyor sana.
Ben vuracağım onu, piklemesene.
İnce bakıyor gözüküyor.
Ahmet sol üst.
Soldan gözüküyor.
Short'a değil.
Nasıl ya?
Çok iyi.
Biri
Short bende.
Long. O da long.
Bir tane daha long.
O da long.
Bakacağım.
sağda.
Vur lan.
Short'a döner ha.
Short dolaşacak kanka.
Aha.
Ben de.
AP.
Var.
Yakına bir tane flash lazım. Mid var.
Attım.
2B tutuyorlardı, ona göre bak.
Windows'unuza bakacağım. Windows'unuza bakacağım.
Smoke arkası adam. Arka çıktı. Smoke arkası. Helal.
Öldü arkadaş. Tünel dönelim ya.
Short gelir misiniz? Short gelin isterseniz.
Short dön şu an.
Tamam geliyorum.
A dön şu an.
Long açık long.
Yardım.
Hatta bir
Güzel ya.
Vur lan onu.
Ölme,
Atladı atladı
Short short.
ölme, ölme, ölme.
atladı. Ay.
Bir can.
Eyvah. Helal. Mid.
Last mid lower.
2 yaşıyor, yanına geldim.
İki kişi var.
Yanına geldim.
Dön lan, dön dön. Neyse gel. Aa, lower, lower arkamız.
Zor. Deneyelim B'ye.
Lower vurun, A gidin kanka.
Allah.
Helal, A boş. A boş, git A'ya. Helal lan.
Oğlum ya.
İyi oynadın Nave, aferin.
Nave.
Aklınız çıktı değil mi?
Oğlum çok güzel ya.
Görüyorum lan onu. Git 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 git. Git Jackson git.
Görüm.
Çok iyi ya. Onu da vurur.
Helal be.
Helal.
Of.
CT gelmiş bile.
Sıksın bir daha. Sıkma.
Bir tane mid. Short geliyor, vuracağım onu.
Short'u dip yaktım. Short gelemez.
Short bende. Short bende, gelemez.
Smoke iş adam.
Last City AWP.
Helal.
Helal beyler, çok iyi oynadınız.
Eline sağlık Nave.
Sağ ol kardeşim.
Giriyoruz mu lan?
Yo yo, girme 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 girme. Girmedi ki adam. Bak kanka, niye girelim oğlum? Ölüme gidiyoruz.
Oğlum.
Short boost bu arada kızlar bayanlar.
Flash.
Short çıktı.
Oo.
Smoke var. Lower. Görmedim. Dip yaktım. Bir kapı sola geçmiş yani.
City'de adam biri.
Bir gidelim mi? Bak mitibileri çok kolay. Biz Vine'ı
Çok açık abi.
Oğlum.
öldü.
Tek B dışarıda, B dışarıda.
Long açılacak bence.
AP o da aynen.
AWP.
Nasıl kanka B tek dışarıda ya?
Oğlum 3B yapmışlar lan.
C4'ü alıp dönebiliyor musun?
Ne kanka?
C4'ü al dön diyor. Aman
Ben 3B, 2B sandım da o yüzden öyle söyledim.
AP bakıyor ince. Deneyecek bana. Beni şey yaparsın ya.
Long'da bir.
Varsa rampada. Long.
Flash attı.
Short.
Öldü long.
Kapalı kurdum.
Rampa.
Ramp.
Rampa. Bir rampa, bir short, bir city.
Bir short.
Last la la la
B1.
Rampa rampa. Yürüyor sana yürüyor.
Çok iyi ya.
Mid görünürde yok.
Adam midde oğlum. Beni nasıl vurdu?
Öldü mid. Bir mid bir attım.
Birazcık yavaşlat. Şu long açılacak. Onu vurayım, A girelim.
Olur.
2B var.
Ay atacağın mesajları.
Short tutacağım.
Long öldü.
Açıldı harbiden abi.
Bir CT.
Artık ya.
Bir daha set herhalde. Short'tan oynayacağım.
Bombasın Ahmet.
Biliyorum.
KennyS'te atladı CT.
City atladı, City atladı.
Yaktım onu. Şu an
City smoke attım.
Asayt boş.
kilitliler A'da büyük ihtimal.
Asayt boş.
Aynen A boş.
Asayt boş Ahmet, sana pikleyemez.
Vine arkaladı.
Arkalayamam, biliyor beni.
Short gelir mi aynen?
Ölme. Ölme yeter lan Vine.
Short'a kuracağım C4'ü.
Göremeyecek. Şorta
C4 short.
2 CT duyuyorum.
2 CT, 2 mid, 2 mid.
Short mu oldu?
2.
Ölme ama.
Short yakın kaldım. Bir vuracağım.
Vurmadan ölme oğlum.
O da geldi.
Geri.
Bir itti benden hadi. Evet. Bir hit atmamışım.
Güzel.
Lower girdi galiba. Short, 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 short.
Bakıyorum.
Gel B öldü kanka.
Short pick diyor hala.
Sola flash. Aa, smoke attı.
Kanka girme girme bu match girme kanka.
Smoke attı.
Short AWP var.
Bunlar niye long gap sanki?
Hala pick atıyor ya.
Gölgemi göreyim. Hala hala.
Bak bak hala hala hala. <laughs>
Öldü.
1B 1B.
Beraber 3A oynasanıza ya.
B'den dönmüyor.
3A oynayın, alın abi. Niye kasıyorsunuz?
Ben A.
Kim kaldı?
Nerede?
Nerede adam?
Goose adam, Goose.
Kus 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 kus. Sayda geçemez. Rampa geçer.
Yak kuzu.
Yürüyorum.
Sağ yok helal.
Evet evet.
Short kaldım kanka.
Kanka short'a kuruyor.
CT geldi.
CT adam. Çıkıyor smoke.
Nefes böyle bak.
Eyvahlar olsun.
Nefes.
İnşallah.
Bu match troll.
Yani koşan vurulmuyor bu oyunda. Değil mi?
Of. Pocket smoke.
Turuncu yapma lan. Ben bakıyorum oğlum. Güzel smoke attı.
Expo ben de Guz'a yattım. Sen ölürsen beni hayatta tahmin etmez yani.
Okey. Geri çekildim. Mid çıktı galiba.
Mid çıkar ha sanırım. Çıkar çıkar, evet mid çıkar.
Mid'e AP bakıyordu en son. CT'ye bakıyordu ha, rampaya.
Bir tane daha.
Çıkmış mid. Devam var.
Tüneli aldım. Tüneli aldım.
Short'unu.
Allah.
Short AP.
Tüneli aldım.
Window geçti.
Bu niye ateş etmiyor?
Window geçti.
Bir can short.
Rampadayım. Rampadayım.
İşte mi?
Short bir.
Boca.
Yatıyorum rampada şu an.
Helal.
Tamam.
Çıktım, açıktayım ya. İki short.
AP dinkli galiba.
İki short mu?
İki.
Biri dink.
Mid AWP.
Biri short, biri mid.
Mid AWP bir de short.
Mid AP bir can. Pistol oynayabilirsiniz. Mid'e.
Ben full yatıyorum A site'da.
Ahmet short'taki döndü galiba.
Tamam kanka, ben full yatacağım ya.
Ben tünel açıldım.
Sen takıl.
O canı full galiba.
Ben long'dan açıldım.
Tünel adamlar.
Burada.
İki tünel. Biri bir can, iki tünel.
İki tünel mi?
Aynen.
Koş koş.
Bir can öldü.
Çok iyi, öbürü de.
Full can.
Ah, nice.
Tünel
Atladı side.
Araba.
gidiyorum abi, tünel gidiyorum.
Ses. Geçti sayda.
Tamam, koşacağım direkt. Var mı pozisyon?
Xbox'ta. Side side.
Koşma koşma, sana bakar.
İçeriye flash attım bir tane.
Sana doğru kuruyor.
Boom.
Helal.
Oğlum bunu nasıl çaldın amına?
GG.
Sonra telafi ettim ya.
Neyse sağlık kardeşim.
Job.
Yeah, you're gonna get burned.